Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanı içinde, kafur zamanı içinde M Ç U The prenstation Experience oyununu yine çekiyormuş. Merhaba arkadaşlar, bugün biz bu oyunu gene çekiyoruz arkadaşlar. Bo boğalım arkadaşlar. Şu an kendimizi boğduk. Allah. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Bir de güçlenmeye çalış. Allah, o da neydi? Hı? Hadi bakalım. Şimdi neyi yapsak? Gülme var arkadaşlar. Ya ne diyorsunuz? Hı? Aman tanrım mı?
Oh my God! Wow!
Hı? Evet, aman tanrım dedim arkadaşlar. Güçlü arkadaşlar. Şunlar niye açılmıyor arkadaşlar? Herhalde elli seviye olunca açılıyor bunlar arkadaşlar. Yo. Hı. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Çığlık atalım bence. Bir dakika. Çığlık, çığlık atacağız. Hadi bakalım. Hı, çığlık attık arkadaşlar. Arkadaşlar ya arkadaşlar neden uzun zamandır video çekmediğimin sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Çok ödevim vardı arkadaşlar. Bayağı bir gündür çektim. Yahu ne kadar ses var bu sınıfta ya. Öğretmen kızıyor artık ya. Bruh dedik arkadaşlar. O, o da ne? O, o. Vay. Ne oluyor oğlum? Okulda parti var. Arkadaşlar okulda parti var. Okulda parti çıktı arkadaşlar. Hı. Hadi bakalım. Şimdi neyi yapalım? Um, ne yapalım? Alkış diyor. Çığlık yaptık. Yüz ölçümü. Gülmek. Dur arkadaşlar. A- ağlayalım hadi. Ben şu an neden ağladım ki? Herhalde uzun zamandır video çekmediğim için. Ne bağırıyorsun? Hı? Hadi bakalım. Şimdi kitap okuyalım. Ne yazıyormuş bakalım kitapta? Hiç kimse tarafından yazılmadı. <laughs> Yazıyor arkadaşlar. Aa, nasıl? This is an bilmem ne falan yazıyor arkadaşlar. İngilizce şeyler. Hadi bakalım. Not alalım.
Ya şu önümdeki kitap yüzünden şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaramazlık yapanları not aldım arkadaşlar.
Yes.
Evet arkadaşlar, not aldım. Hı, parmak ucu. Yaptık arkadaşlar. Hı. E şimdi bunların hepsi kapalı yahu. Şu kilit olunca of yahu. Neyse hadi bakalım uyuyalım. üç saat sonra. Diri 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 di. Evet çocuklar, zil çaldı, hadi evinize gidin. Dunk. Ertesi gün. Hey. Yam, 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 yam. Allah arkadaşlar. M.Ç.U sen evine neden gitmedin? Aa, uyuyakalmışım okulda ya. Hü. Evet uyuyakalmışım. Öksürelim bakalım. Bir de sınıfın içi buz gibiydi, öksürüyorum. Ah M.Ç.U ah. Bir şey de gelmese M.Ç.U başına ya. Tamam öğretmenim, özür dilerim, bir daha yapmam. Hı. Ama çok uykum gelmişti arkadaşlar, ne yapayım. Herkes evine giderken ben burada kaldım yalnız.
Yes. No.
Robux'lar var arkadaşlar. Robux'lar zaten alamayız. Bakın arkadaşlar, zaten alamayız. otuz dokuz Robux. Squid Game Show arkadaşlar otuz dokuz Robux'muş. Hı. Hadi bakalım. Ne brörüsü? Öğretmenim, öğretmenim. Bunlar bör diyor arkadaşlar.
Bruh.
Hı. Hadi bakalım. Şimdi neler yapsak? Çığlık güçlendirme. Güçlendirme ya, patlama. Aa dur patlayalım, herkes patlıyordu. Evet arkadaşlar patladık. Bir de alkışlıyor birisi. Kardeşim çok güzel geğirdin ya. Allah o o o. Ü, çok sinirliymiş. O da neydi kardeşim yahu. Bakalım. Helal olsun. İyi böyle dung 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 yaptın ha. Hı. Hadi bakalım şimdi dırr yapmayı kesin de şey yapalım. Öfke diyor. O ne oluyor ya? Büyü, tamam diyelim. Okey dedik. Hadi bakalım. Yeter ya şu brrrr demeyin. Hı. Ay gene uykum geldi benim.
M Ç U uyan hemen. Ay neredeyiz? Sana ben ne dedim M Ç U? Tamam öğretmenim ya. Ne güzel uyuyordum. Öğretmen yüzünden uyandım. Of ya. Sneeze neydi? He, öksürdük galiba gene. Ya demeyin şunu. Brrrr. Allah. O da neydi? Şişman olalım. on dokuz Robux'muş. Hop. O da neydi?
Cringe.
Queen dedik. Allah. Şimdi ya güçlüleri neden alamıyoruz ki ya? O da neydi? Bu ne? He, Robux'lu. Neye puan verelim? Aman neyse ne arkadaşlar. Şarkı da iyi. Tırıt tırıt tırıt. Sneeze yapmıştık arkadaşlar. İçecek içelim. Daha demin içecek içmiştim yalnız arkadaşlar. Hı. Hadi bakalım. <sighs> Dedik daha demin. Kitabı okuyalım. Bak okuyorum, okuyorum. Aman bu kitapta hiç, hiç kimse yazmamış zaten. Tık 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 diye başlamış notlara bak. Allah ne yapıyor bu? Hı? Yüz ölçümü ne? He, şeymiş arkadaşlar. Hı? Okumayı bıraktık. Tamamdır. İyi. Hadi bakalım. Şu an yedinci dakikadayız. Hatta sekizinci dakikaya girdik arkadaşlar. Hı? Ya şu hala brrrr yapmayı kesin yahu. Öfkeleniyorum ha. Robux'lu Robux'lu olduğuna dua edin. Hı? Yani dı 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 dı. Parmak ucu yaptık. Ya aman bunların hepsini biliyoruz. Notlara bakmıştık. Ee, çığlık attık. Koku alalım. Tiksindim ya, o da neydi? Kusacaktım az daha. Hı. M Ç U. Evet öğretmenim. Ee, ne soracak? Ne soracak bakalım bu öğretmen şimdi arkadaşlar. bir artı bir kaç? Bundan kolay ne var? otuz sekiz. Tıt tırıt tıt tırıt tırıt tıt. M Ç U bilemedin, iki idi. Hı. Hadi bakalım. Şimdi neler yapsak?
Baba Booey.
Şu an çok sinirlendim yalnız. Bir de gülüyorlar.
Üf, çok sinirlendim şu an. Hmm. Şimdi anılar zaten kapalı. Aman tanrım, ne maceradan. Hmm. Bunlar ne ya? Heh, dur, bra yapalım.
Bruh.
Bra. Ü. Güç şeyleri zaten hep kapalı. Ü. Bakalım.
Yes.
Yes.
No.
No. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Öksürelim. Tamam, öksür, öksürmeyelim bence. A few moments later. Hala çıkmadı mı şunlar? Of of, neyse çıkar belki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çıktı mı? Ha, daha değişik şeyler de çıktı. Şimdi a yay diyelim. Ha arkadaşlar eğlenme hareketi falan yaptık. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olun ve like atın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Ve M Ç U'nun hikayesi sona erdi. Şşş, M Ç U uyan hemen. Vank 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 vank.